Ben bunu %10 almıştım. Niye %15 çıkmış?
Çıkmamış da sen yeniden %15 almıştın.
Hadi ya.
Ne bileyim öyle bir şey. Oğlum bow'um var artık ya. Gel abi.
Abi bayağı eşya getirdim.
Müthiş. Şimdi blokları koyuyorum.
Her şeyi koy ilk önce bir chest'e. Ya şuna koy. Arkadakine koy. Arkadaki chest'e koy.
Arkadaki chest'te şeyleri koyayım. String.
Her şeyi koy buna bir. Buradan alalım.
Arrow'ları koymasaydım keşke ama. Yemekler.
Bir saniye, ben şuraya şey olarak tutuyordum bunu.
Kalanların hepsi silah elimdekilerin. Silahları ayrı bir yere koyalım. Şuraya koyuyorum zaten.
Onlar silah değil. Yok, onlar silah değil. Onlar şey.
Değil mi?
Silah arka taraf.
Oğlum 22 tane iron şey. Oğlum şu iron sword'umu...
Ya da koy lan, silahları da buraya koy.
O bu stone sword'muş ya. Stone axe'miş. Çok da önemli değil ha. Yanımda taşıyayım ya.
Bende Iron Axe var.
Ben...
Enchant'ta Sharpness 4, pardon Sharpness 8, Looting 2.
Maşallah.
Aynen.
Bow'u yanımda tutayım da arrow'um yok ya.
Bow'u tutma ya. Düşmesin.
Oğlum yanımda hoe var hoe. Yani ötesi yok. Oğlum gel farm yapalım ya.
Damn ho. Bekle. Bir şunları bir bırakayım abi.
Bir mekan açalım, farm yapalım, yalvarırım.
Sen başla. Ben yol yapayım o sırada.
Ya da yeni bir yere gidelim de orada farm yapalım. Farm için ayrı bir yerimiz olsun.
Farm bence de ya. Yeni bir ev kurmamız lazım. Abi bak şu.
Şu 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 bak çok güzel lan burası.
Abi şu bak şu. Hayır şu. Şu bak, ev de hazır abi.
Aa tamam.
Ev de hazır. Yani onu bekle. Ben bir eşya alayım yanıma. Wood lazım ya. Tam varmış, var mı? Var var.
Wood bubble var, ben de toplayabilirim yani.
Var var. Yok yok yok, toplama. 64 tane buldum. Ama uyuyalım mı?
Oğlum şu karşıdaki...
Gece oluyor.
Ne? Gel.
Daha yok.
Yak gel.
Uyuma şey olmamış daha.
Aktif olmamış. Ölmüyoruz lan rahat rahat bu arada. Ben yemek yemeyeceğim yine.
Ben de yemeyeceğim daha, yemek yeme şeyinde değilim. Ama buradan atlarsak ölürüz. Yok, ölmeyiz.
Ölürüz.
Ölmeyiz ölmeyiz. Çatıya yol yapacağım.
Aa. Su akıtsak.
Yok. Çatıya yol yapacağım abi işte.
Niye? Suyu geri alırız sonra.
Çatıya yol yapacağım.
Ya suyla yol yaparız işte.
Çatıya... Abi çatıya yol yapacağım. Çatıdan zaten şey yapacağım. Çatıdan sonra.
Sonra geri çık. Anladım.
Ama suyla yol yapacağım dersen gidip su lavayı döküp bir bloğa suda yapabilirsin.
Hayır, sudan sonra aşağı inip o yolu yapacağız işte. Anladın?
Anladım da. Dur. Bitti ya.
Zaten üçlü. Sikerim, uğraşamam.
Ölmedin değil mi? Yol yapsana.
Aa, ölseydim itemlar gidecekti zaten. Oğlum hiçbir şey yok yanımda.
Abi niye atmıyorsun o zaman?
<laughs> Ne bileyim amk. Ben burada yaratık öldürmeye geldim. Dan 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 Jeff diye bir kitap buldum abi.
Oh, ben de ölmedim.
Jeff diye bir kitap buldum. Yalnız karanlık oluyor, çok kötü oldu çünkü ne yemek ne can, hiçbir şey yok.
Şimdi buradan bende var aslında.
Oğlum bir dakika, kitabı okuyorum.
Bayağı item var burada.
Yanımdaki evde bulunan köylülerin bir yerdeki, ya herhangi bir yerdeki bir ada hakkında konuştuklarını duydum. Ve orada zengin olmuşlar galiba. Diyorlar ki eğer bir tane water bucket getirirseler ve
Ah siktir trap.
ortadan aşağıya doğru inerse iron ya da daha iyi bir pickaxe'le zengin olabilirler diyor. Ondan sonra anlayamadım neden bahsettiklerini diyor. Ondan sonra böyle bir set olarak taşlardan maşlardan bahsetmişler diyor. Anladın mı?
Anlamadım. Ben hatta bir tane okuyayım bir dakika. Ben de buldum. Tez Diary. Gün 1.
Dur dur, şunu al. İlk önce benimkini oku.
Gün 1. Bir dakika. Gün 1. Biriyle trade ettim.
Hakan.
4 emerald, 1 sword. Bu arada oradaki chestleri açma. Birisi trap.
Valla.
Aynen. Enderman geldi. Bütün emeraldlarımı çaldı falan diyor. Burada bir tane şey var. Ha. Okey.
Bu da mı trap? Trap değil.
Oradakini aldım.
Oo, seed dolu lan burası.
Aldım aldım. Neredesin ya?
Wheat dolu yani. Seed, wheat. Oh oh oh.
Burada kapı mı var lan? Al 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 al.
Vallahi bildiğin anasını satayım.
Bu bir dakika. Şimdi bu trap'i al.
Okudun mu adamın yazdığını?
Oku diyor. Seninkisini okumadım, bekle.
Benimkisini oku çünkü o bayağı değerli malzemelerin olduğu bir yer varmış. Onu demek istiyor. Bir göz atmanı tavsiye ederim.
Ha, anladım, tamam. Bu arada gel. Şu ilk önce şeyi deaktive etmemiz lazım.
Neyi? Hacıyı mı?
Hayır. Aa, chest.
Hacı ne takas ediyor?
Hacı aldım, hacının her bokunu.
Emerald veriyor abi.
Dur abi.
Emerald mi istiyor yine?
Ha. Ay!
Abi trap.
Ay! Şş.
Niye?
Dur. Altındaki şeyi yok ediyorum.
<laughs> Hayır!
Gerizekalı. Vallahi gerizekalı. Mal.
Aa, bütün itemlarım gitti. Silahlarım gitti. Of. Batu.
Vallahi mal amına koyayım.
Oğlum bütün farm malzemeleri de gitti ya.
Aa, TNT buldum. TNT'ye vurunca patlıyor muydu? Patlamıyor.
Evet. Hayır.
Yok, patlamıyor. Patlamıyor.
Patlamıyor. Oğlum ne yaptım ya? Batu yani çok güzel bir item'ım vardı, gitti yani.
Ne abi?
Abi işte o şey tavşan kovalama şeysi. Hayvan gibi uzaklaştırıyordum adamları. Knockback'i çok kuvvetliydi.
Damage vermiyordu ama.
Okey, temizledim. Trap yok artık.
Yani zombilerden bizi kurtaran oydu. Evet. Aç trap'i.
Sen yine de kaç be. <laughs> Tamam, ses gelmiyor. Okey, tamam.
Abi kır ya, kır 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 kır.
Kır, yok yok, hallettim hallettim.
Hayır, inadına kıracağım abi. Al. O trap chest benim artık. Zaten chest'in önünde kırmızı bir şey varsa o trap oluyor abi. Bak. Şöyle. Dikkat et bir gel. Bak şurası hafiften kırmızıysa trap chest.
Ha.
Haberin olsun.
Okey.
Tabii biz onu fark etmeyeceğiz hiçbir zaman.
Aynen.
Ne almayı planlıyorsun? Oğlum ya itemlarım gitti. Sikeceğim ya.
Bakıyorum şu anda bir şey alacağımı düşünmüyorum. Window shopping.
Kapımız.
Okey, tamam. Şey yapalım.
Evi buraya mı kuruyoruz?
Buraya eşya getirelim. Bekle, ben buraya bir yol yapayım. Nereden yapayım?
Sen şu evleri bir yıksan abi.
Hayır, evleri yıkmayalım, bekle. Ben bir
Evlerin içine chest mi yap? Şey mi yapalım?
yolumu bir yapayım şuraya.
Ama şu evleri birleştirelim ya.
Birleştiririz abi, şu bir şeyi bitirelim. İlk önce bir.
Bende 64 tane stone var.
Aa, dur bekle.
Yapacağım şey çok bariz abi. Bana bir tane pickaxe ya da şey balta verir misin? Balta.
Balta benim ihtiyacım var şu anda.
Tamam. Şöyle yapacağım bak.
Anladım anladım.
Görüntü önemli değil değil mi pek?
Yok abi. Ama dur yapma ya.
Niye?
Ay sikim, bunu nasıl yapacağım ya? Çok fazla parça gidecek.
Mis gibi oldu oğlum.
Abi düşersem diye çok korkuyorum ya. Şu an düşersem diye 3.5 atıyorum. Çünkü öküz gibi eşyam var.
Uh-oh. Aman abi. Yatak yapaydık buraya bir tane ya.
Ama zaten evimiz bura.
Buradaki chest'e bıraksana eşyalarını.
Aynen aynen, zaten biz buraya ev kurmayacak mıyız ya?
Gel gel, ben buraya bir tane chest kurayım.
Var zaten burada chest.
Aynen.
Şunu ikili yap.
Şunu ikili mi yapayım? Bir dakika bekle. Olacak mı ikili?
Olur olur.
Olmayacak.
Trap chest'le tabi olmaz.
Başka chest'im mi var bir sorsana.
İçeride var. Tamam, ben aldım.
Diğerine giremiyoruz yalnız, diğer eve. Şu anda dışarıdan.
Yo, girebiliyoruz.
Kırarak mı? <laughs>
Dur dur bekle, ben oraya yol açayım.
Arayı açtın mı? Ha güzel.
Ah bak giriyoruz.
Çok iyi oldu lan. Bildiğin ev yaptık yani. Dubleks. Hatta şu kapıları da kırarsak.
Yok be, kapılar kalsın.
Hayır şurayı komple kır abi. Geniş bir ev olsun. Arkana. Ne bakıyorsun lan?
Dur lan, canım yok. Ölüyordum.
<laughs> Sen ne ara 28 puan yaptın?
Ben kim gelse amına koyuyorum abi, ne yapayım.
Acımıyorsun yani.
Bizim işimiz bu.
Aa.
Dur, ben yola devam ediyorum. Durmak yok.
Yolo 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 yolo. Sen bayağı eşya bıraktın burada. İyi, bana X bıraktın lan.
O eksi kullanma. O da şey enchant.
E tamam.
Tam da kırılmasın işte. İhtiyacımız var. Yani ben onu silah olarak kullanıyorum.
Ya,
Hop.
zaten sikmişsin şeyini.
Hop bir şey. Şeylere de aldım. O zombilere de aldım.
O zaman ben bir tane kendi ellerimle şey yapacağım.
Yap.
Enchantment table yapacağım.
Enchantment table var.
Burada yok oğlum.
Abi getireyim. Bekle.
Bekle, yaptım bile.
Oğlum niye yapıyorsun lan? Para. Onlarla...
Ne parası oğlum? Kendi yumruğumla çıkardım bir tane bu. Enchantment diyorum, pardon, şey işte. Crafting.
Ha onu yap amına koyayım, bana ne?
Enchantment'ı ne yapacağım anasını satayım?
Ne bileyim yapıyorsun. <laughs>
<laughs> Ben hep yapıyorum değil mi abi? Bu yanımı hiç sevmiyorsun yani.
Pasa enchantment table.
Iron ingot. Bunu kullanacağım ama. Ya da kullanmayayım ya. Abi ama wood'undan da bıktım ya.
Abi şey yap. Aa, ismi nedir?
Pickaxe yapıyorum bir tane. Sikerim.
Pickaxe yap zaten.
Axe yapmam ama.
Okey. <coughs> Çok yaşa. Yaptım yol. Gel.
Ne?
Eşya taşıyacağız, gel.
Bekle.
Ve uyuyalım.
Bekle.
Hatta yok ölmeyeyim lan, 12 level'ım var. Hatta bekle bekle. Iron'ı getirsene. Iron pickaxe yap getir.
Getirdim. Iron'ları bırakayım bir dakika. Cobblestone'lar da kalsın. Oğlum bir dakika bekler misin ya? Önemli bir işin ortasındayım da. Görünce çok güleceksin.
Bence burayı
Oğlum iğrenç bir ev oldu lan.
farming yapalım.
Nereye?
Bura.
Bence buranın aşağısına farming yap.
Hayır hayır, burası burası.
Neresi burası?
Eski yerimiz.
Ha.
Ha.
Su da bol.
Aynen.
Oğlum bu ses nereden geliyor lan? Hu hu hu.
Abi ters yön.
Duyuyor musun? Kuş sesleri geliyor. Gerçek dışarıdan geliyor oğlum. Mikrofondan değil.
Ha. Getir.
Al aga.
Iron'ı.
Nereye attım lan?
Enchantlayacağım çünkü.
Niye?
12 level'ım var zaten, öleceğim, atlayacağım yere.
Ha ben o yüzden level'ım hiç yok ya. Ölüyorum ya. Einstein'ım ya. Bu nereye kadar gidiyor? Buraya kadar gidiyormuş. Sıkıntı yok.
Aa, kitap yok, enchantlayamıyorum, yok ölmeyeceğim. Fikrimi değiştirdim. Aa, yemek istiyorum ama o zaman.
Artık kitapsız olmuyor mu?
Yok, hiçbir zaman kitapsız olmuyor. Ha, şey kitap olunca aynen level.
Ne kitap? Ha etrafta kitap yok. Hayır bazen direkt kitaplar var ya, skill kitapları.
Aa yok.
Ne bakıyorsun?
Yemek yiyorum. Feci yani yokum.
Ben bir şey yapıyorum. Wood katliam yapacağım.
Aa, okey taşıyalım.
Neyi taşıyoruz lan?
Eşyaları. Götürüyoruz oğlum. Yeni eve.
Bekle.
Ben alıyorum. Alabildiğim kadar.
Ben sapling arıyorum ya.
Sapling'imiz var chest'te. Sapling arıyorsan buraya gelebilirsin. 4 tane var.
Şey sapling ama jungle sapling.
Onu bilmiyorum. Sapling'imiz var, bakmadım.
Oğlum jungle sapling çok önemli çünkü 4 tane yan yana koyup bir patlatıyorsun.
Yok, biliyorum biliyorum.
Eşek gibi oluyor.
Yolumuz güzel oldu ya. O kadar boktan bir yol değil.
İyi, ağaçlardan birini bitirdim diyecektim. Bir tane şey kaldı lan. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. İçimdeki insan sevgisine.
O neydi ya?
Muro.
Ha. Şunu evi tamamen taşıyalım. Tamamen taşıyalım. Orada zaten bitirelim.
Tamam bir dakika. Aa, misafirimiz var.
Ya okey.
Tamam sen bir takıl, ben bir su içip geliyorum. Okey.
Okey.
Tamam. Daha iyi.
Hodor bence şey olacak abi. Iron ta.
Abi bir şey diyeceğim. Bu arada spoiler içerecek dizi izlemeyenler için ama.
Evet, spoiler izleyenler şu 10 saniyeyi dinlemesin. Mute alın.
Aynen. Abi ailenin ecdadı sikiliyor. Anasını avradını paramparça ediyorlar, tamam mı? Karınlarını deşiyorlar. Sonra 10 yaşındaki çocuk kardeşine şey diyor.
Evet.
Kuzeyin mirasçısı sensin. Sen kimsin amına koyayım? Sen ne yapacaksın Allah aşkına ya?
Abi Game of Thrones böyle. Game of Thrones'ta
5 yaşındaki çocuğa mirasçı sensin ne demek? Anasını satayım 30 yaşında herifi paramparça ettiler burada.
favori karakterin olmayacak. Net. Favori karakterin olursa Game of Thrones'ta ne olur biliyor musun? İlk önce ejderhalar gelir siker. Ondan sonra birisi gelir karnını deşer. Sonra gelir bir tecavüz eder.
Aynen abi.
Yani resmen bu. Sıra bu.
Sen bildiğin eşyaları taşıyor musun şimdi?
Ben taşıdım. Bir bölümünü taşıdım yani.
Ben de taşıyorum. Oğlum var ya bunlarla ölürsem ölme ihtimalim kaç acaba?
Abi ölme ihtimalin yok. Çünkü öküz gibi yol yaptım. Abi ölürsen cidden seni sikerim.
Yol mu? Beni sikme abi. Yalnız chest getirmedim ya.
Ben chest getireceğim şimdi, bekle.
Bir dakika şu stringleri bırakıp chestleri alayım. Yoksa boşu boşuna gitmiş olacağım. Oğlum hiç düşman falan çıkmasın karşıma. Ben tırsarım.
Sanmıyorum ya, sabah.
Sabah mı daha?
Sabah.
Yatakları taşıyaydık ilk abi. En önemli şey.
Taşıyacağım taşıyacağım.
İstikbal yani.
Abi nereye gidiyorsun?
Nereden gidiyorduk?
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun abi?
Buradan.
Taşak mı? Ne yapıyorsun? Hayır. Geri.
Nereden yaptın yolu?
Buradaki merdiven ne?
Aa, vay. Adam garantiye almış ya.
Yarak mı bu?
<laughs> Daltarak. Yalnız çok güzel olmuş ev lan.
Tabii ki de.
Saçma sapan. Manasız bir ev yani. Şimdi şu chestleri alalım. Nereye koyayım bunları da?
Minecraft'ın müziklerini seviyorum ya. Bunca seneden sonra hala yani bayılıyorum müziklerine.
Oğlum bir sürü diamond var lan. Ben susadım amk ya. Çok susadım babo.
Bekle, ben bizim buraları artık şey yapıyorum abi.
Aynen.
Buradan düşmeyeceğiz.
Aynen. Ben yalnız ikinci partiyi almaya geliyorum.
Gel gel.
Ama bir şey diyeceğim. İki tane de chest al yanına yani.
Ben zaten elimdekileri bırakmadım.
Yalnız ben bir intihar edeyim.
Bir bırakayım. Level'ım varsa intihar etme.
Yok.
Bir de gelirken torch getirir misin?
Getiririm. Ah, getirelim tabii ki. Oğlum hiçbir şey yapmıyoruz lan. Sadece topluyoruz abi. Bu oyunda bunu hiç sevmiyorum işte. Torch var mı ki? Torchları götürmüşüm abi.
Götürmüş müsün? Niye yok?
Aa, abi bir fikrim yok yani.
Ben şuraya bir tane chest koyayım. Elimde bir tane chest var.
Sen yatakları götürdün mü?
Hayır.
Daha götürme zaten.
Bunu buraya.
Asıl abi eşyaları Ender Chest'e koysaydık sonra oraya götürseydik filan.
Abi kırılacak. İkinci Ender chest'imiz yok ki.
Fark etmez.
Abi Ender chest'i kırınca içindekiler de gidiyor. Bir tane olunca.
Hadi.
Bir tane çünkü. Emin değilim. Birisi kesin bir tanesi yorumlarda abi öyle olmuyor diye şey yapacak, bana karşı çıkacak ama
Abi, ben sanmıyorum. Yapar abi, karşı çıkması doğrudur. Şimdi ulan nereye koyacağım 3. chest'i?
şuraya koy, sola. Bak şuna bir tane koy. Bir tane de onun üzerine iki üstüne koy.
Tamam zaten bu evi bir adam edelim ya.
İki tane üstüne şu üstüne koy.
Üstüne zaten yok başka chest'im.
Yok mu?
Ha var, bir tane var galiba da. Nereye koymuş?
Bir tane koy. Tamam.
Bir dakika, nereye koymuşum bulamıyorum. Chest'in içine chest koydum da.
Yok, ben onu aldım.
O zaman geri gideyim.
Ben gidiyorum ya.
Ben de gidiyorum.
Sen de git, ben yolu yapacağım zaten. Ben yolcuyum.
Ben robot.
Çünkü buradan düşeceğiz abi yani. %80 sen zaten öyle
Ben aynen umursamaz bir tavırla gidiyorum ya her yere.
fantastik
Chest'i al.
öleceksin ya.
Güzel. Abi çok
<laughs> Abi heriflerin bayraklarını hacıladık ya. <laughs> Bayraklarını şuradaki <laughs> evdeki.
neylerini? <laughs>
Şimdi baktım bir uzağa. <laughs> Yazık lan.
Oğlum bir şey diyeceğim. Pickaxe'le geldi, şu şeyleri alalım ya.
Pickaxe'im yok.
Ben yatakları alıyorum.
Al abi yumrukla.
Bekle, ilk önce chest'leri aldım. Ansım chest'leri bile çalıyoruz ya. Bu kadar bir görgüsüzlük olmaz yani. Güzel. Şimdi yatakları kırdığımıza göre spawn noktamız yok.
Aa, aynen.
Sıçtık.
Tamam ben bitirdim.
Ölürsek sıçtık.
Ya ben daha yolu yapmam. Efsane yolu yapmışım. Şimdi
Buranın aşağısına ineceğiz zaten sonra.
hop. Haritaları alabiliyor muyuz ya?
Ya hacı bu bölge çok kötü oldu da.
Haritaları alabiliyor muyuz sence?
Alamıyoruz, hayır hayır.
Emin misin?
Abi patlar vallahi patlar gider.
Bir tanesi patlasın, bir tanesini zaten beğenmedim. Patlatayım bir tane.
Patlat aga.
Vallahi patlattım.
Zaten ne bokumuza yarıyor ki harita?
Yok lan, alınabiliyor.
Valla.
Vallahi.
Ben bir item şey yapayım ya. Ara verelim mi ya Batu?
6. Bir saniye, bir haritayı kaybettim. Vallahi bir haritayı kaybettim. <laughs> Aa buldum, tamam. Okey. Dur. Bakalım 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 17, 18, 19. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okey. Bu bölümde burada bitirelim. Belki de suyunu içsin gelsin. Neyse, bir sonraki bölümde artık evimiz tamam halde devam edeceğiz. Skyline'dan bu bölümlük bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay.